Evet. Allah indinde makbul amel, vaktinde kılacağımız namazlar, anamıza babamıza iyilik etmek, sonra Cenab-ı Peygamber devam buyuruyorlar, Allah yolunda cihad etmek. Allah'ın dinine hizmet etmek. Yani hep ifade etmeye çalışıyoruz. Cihat deyince hemen aklımıza savaş gelmesin. Hemen silahımızı, topumuzu, tüfeğimizi alıp, şimdi mesela nerede? Suriye'de cephe var, Suriye'ye. Efendim Afganistan'da Afganistan'a. Hocam bu cihat değil mi? Bu da cihat da. Bundan önce bizim yapmamız gereken şeyler var. Biz cihattan Allah yolunda mücadeleyi anlıyoruz, hizmeti anlıyoruz. Hakkı tutup kaldırmayı anlıyoruz. Bu örneği hep veriyoruz. Yani bir hastalık düşünün. Eğer bu tedavi edilebilecek bir durumda ise bunu tedavi etmek lazım. İlaçla vesaire müdahalelerle, ama artık ilacın da faide etmediği noktada cerrahi müdahale gerekir. Yani ameliyat gerekir. Bugün Müslümanların cihat diye anladığı şey işte bu cerrahi müdahale, son nokta. Artık ilacın, tedavinin çare olmadığı, netice vermediği bir noktada o zaman silaha müracaat edilir. Ama o son noktaya kadar İslam silahtan yana değildir. İslam bak kelimesi üstünde. Silm kökeninden gelir İslam. Selamet demektir, barış demektir, emniyet demektir, güven demektir, esenlik demektir. Evet. Vurmak, kırmak değildir yani. İslam kırmak için, yok etmek için gelmemiştir. İslam mevcudu ıslah için, ıslah edip korumak için vardır. Ama olmadı, ıslah olmuyor, ha o zaman imha başlar. İmha etmek kolaydır. Yani şu önündeki kürsüyü misal kırmak çok kolay. Eline bir balta alsan hemen bir iki yerinden vursan paramparça edersin. Ama bu kürsüyü yapmak bir sanat ister. Marangoz olman lazım.
Bu zor. Tahtaları misal ölçeceksin, biçeceksin, yan yana getireceksin, verev kesilmesi gereken yerleri keseceksin, planyaya vuracaksın, efendim, ondan sonra cilalayacaksın vesaire, bir sürü işi var. Bu zor. Ya bu zor, bunu biz yapamıyoruz, ne yapalım? Bu kürsüyü kıralım o zaman. <laughs> Yok. Rabbimiz bundan yana değil. Adem Aleyhisselam ümmetinden şikayetçi oluyor da hatta helakını istiyor. Asilerin, efendim, isyankarların helakını istiyor Cenab-ı Hak'tan. Cenab-ı Hak ona buyuruyor ki çömlekler yap. Epeyce bir çömlek yap. Adem Aleyhisselam çömlek yapıyor. Çömlek biliyorsun, yani desti, çamurdan yapılan kap. Eskiden çokça kullanılırdı. Evet. Sihatli idi de onlar. Çömlek yapıyor. Onları tabi kurutuyor vesaire. Epey uğraşıyor. Bitirince Cenab-ı Hak ona buyuruyor ki eline bir asa al, bir odun al, başla, baştan çömlekleri kır. Hepsini kır. Adem Aleyhisselam taaccüp ediyor. İçinden, gönlünden geçiriyor ki ya Rabbi bu ne cilvedir. Bu kadar zahmet çektim, bu çömlekleri yaptım. Kırdırmak için mi yaptırdın bunları? Şimdi niye kırdırıyorsun yani? Cenab-ı Hak ona buyuruyor. Ya Adem, sen kendin yaptığın hiçbir işe icabında yaramayan çamurdan cansız varlıkları kırmaya eriniyorsun. Ya biz bu kainatı boşa mı yarattık? Bu insanları boşa mı yarattık ki bunların helakını bizden istiyorsun? Sen senin çömleğini kıramazken bizim yaptıklarımızı helak etmek istiyorsun. O zaman anlıyor Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam. Evet. Kazanmaya çalışmalıyız. İşte cihat. İnsanları kazanmak. Bu anamız babamız olur, kardeşimiz olur. Efendim. Ama dediğim gibi ölçüler içinde. Allah'ımızın belirlediği sınırlar içinde.
Vaktinde namazımızı kılacağız. Allah'a makbul olmak istiyorsak, annemize babamıza ihsanda bulunacağız. Bu çerçeveyi genişletebiliriz. Anne baba yerinde olan bütün yaşlılara. Evet. İnsanlara iyilikte bulunmak. Hayrun nas men yenfe'un nas buyuruyor alemlerin efendisi. Sizin en hayırlınız başkalarına faydası dokunandır. Başkalarına faydalı olandır. Şerrun nas men yedurrun nas. Sizin en şerliniz, en tehlikeliniz insanlara zarar vereninizdir. Her yönüyle. Fiilen, psikolojik olarak, efendim, her yönüyle zarar veren insanlar şerirdir, şerlidir.